Türk İslam tarihinde meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisi diğerlerinden önce gerçekleşmiştir? Bakalım arkadaşlar. Pasinler Savaşı bin kırk sekiz yılında gerçekleşmişti. Büyük Selçuklu ve Bizans arasında yaşanmıştı. Dandanakan Savaşı bin kırk yılında gerçekleşecek arkadaşlar. Gazneliler ve Büyük Selçuklular arasında. Malazgirt Savaşı ise bin yetmiş bir yılında tabii ki biliyorsunuz ki yine Bizans ve Büyük Selçuklu arasında. Katvan Savaşı ise Büyük Selçuklu ve Karahitaylar arasında gerçekleşiyor. bin yüz kırk bir yılında gerçekleşecek arkadaşlar. Miryakefalon Savaşı ise bin yüz yetmiş altıya geldiğimizde gerçekleşen bir savaş olacak. Hangisi daha önce gerçekleşmiştir dediği için doğru cevabımız tabii ki B şıkkı olur. Büyük Selçuklu Devleti bölgelerinden hangilerinde hakimiyet kurmuştur? Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti İran, Horasan, Suriye, Anadolu gibi bölgelerde hakimiyet kurmuştur. Ancak Afganistan'da bir hakimiyeti söz konusu olmayacaktır. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olur. Bu sözün söylenmesinde aşağıdaki savaşlardan hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Selçukluların en büyük tarihi rolü Ön Asya'da ikinci bir Türk vatanını kurmak olmuştur. Arkadaşlar bu sözde bahsedilen savaş tabii ki Malazgirt Savaşı olacak. Malazgirt Savaşı biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan döneminde Bizans Devleti ile gerçekleşecek bir savaştı. Ve bu savaş tabii ki Selçukluların zaferiyle sonuçlanmıştı. Bu savaşın sonucunda Anadolu'nun kapıları Türklere açılacak. Burada Ön Asya diye bahsettiğimiz nokta zaten Anadolu olacak arkadaşlar ve Türkler Anadolu'yu yurt edinmeye başlayacaktı. Bu yüzden cevabımız elbette B şıkkı olur. Katvan Savaşı neydi? Karahitaylarla gerçekleşen savaştı arkadaşlar. Talas Savaşı ile birlikte Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemeye başlayacaktı. Kösedağ Savaşı Moğollarla gerçekleşecekti. Yassıçemen Savaşı ile ise Harzemşahlar yıkılacaktı. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olur. bin kırk yılında Gaznelilerle Selçuklular arasında Dandanakan Savaşı'nın yapılmasında aşağıdaki yerlerden hangisine hakim olma mücadelesi etkili olmuştur? Arkadaşlar tabii ki Horasan bölgesine hakim olma mücadelesi etkili olacaktır. E, Dandanakan'dan önce arkadaşlar Nesa ve Serah savaşları da gerçekleşecek ve Horasan'da Selçuklular ilerlemeye başlayacak diyebiliriz. Dandanakan Savaşı ile birlikte ise e, Horasan bölgesine hakim olan artık Selçuklular olacaktır ve Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulacak. Gazneliler ise yıkılma sürecine girecektir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olur.
Sultan Alparslan'ın bu politikayla ulaşmak istediği temel amaç aşağıdakilerden hangisidir? bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusunu yenilgiye uğratan Sultan Alparslan bu savaştan sonra bazı komutanlarını Anadolu'yu fethetmekte görevlendirmiş, fethedilen yerleri kılıç hakkı olarak komutanlara vermiştir. Arkadaşlar buradaki temel amaç tabii ki Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamaktır. Çünkü komutanlar Anadolu'yu fethetmekte görevlendirilmiş ve kılıç hakkı olarak onlara bu bölge verilmiş ve bu bölgelerde arkadaşlar yeni Türk devletleri ortaya çıkmıştır. Mesela bizim Saltuklar, Artuklar, Mengücekler, Danışmentler diye bahsettiğimiz beyliklerin hepsi Malazgirt Savaşı'nın ardından ortaya çıkmıştır. Onların kurulmasındaki temel amaç da Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamaktır. Şıklara baktığımızda arkadaşlar B şıkkında bu duruma yer verilmiş. Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlamak tabii ki temel amacıdır diyebiliriz. Diğer seçeneklerimizin temel amacı olduğunu ifade edemeyiz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Büyük Selçuklular döneminde bin kırk sekizde Bizans'la yapılan Pasinler Savaşı'ndan sonra antlaşma yapılmıştır. Antlaşmaya göre Bizans İstanbul'da Tuğrul Bey adına hutbe okutulmasını kabul etmiştir. Peki arkadaşlar öncülerimize bakalım. Bizans Selçukluların askeri ve siyasi üstünlüğünü tanımıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Çünkü Pasinler Savaşı'ndan sonra yapılan anlaşmaya göre Bizans Tuğrul Bey adına hutbe okutulmasını kabul etmiş. Bu da aslında Bizans'ın Tuğrul Bey'in üstünlüğünü kabul ettiğini bize gösterir ve bu durum aynı zamanda Selçukluların İslam dünyasında da siyasi gücünü artıracaktır. Bu yüzden birinci öncül olur. Türklerin Anadolu'daki varlığı kesinleşmiştir. Arkadaşlar kesinleşmiş diyemeyiz. Henüz ilk savaşlar yaşanıyor aslında. Pasinler Savaşı Büyük Selçuk ve Bizans arasında yapılan ilk büyük mücadeledir. E, dolayısıyla Anadolu'daki varlığı kesinleşmiştir diyemeyiz. Öncelikle tabii ki bin yetmiş birdeki Malazgirt Savaşı, e, Savaşı yaşanacak. Ardından da bin yüz yetmiş altı yılında Miryakefalon Zaferi yaşanacak ki Anadolu'da Türklerin varlığı kesinleşsin. Bu yüzden ikinci öncülümüz olmaz. Anadolu topraklarında hakimiyet mücadelesi tabii ki yaşanmıştır arkadaşlar. Çünkü Pasinler Savaşı e, Anadolu üzerinde Bizans ve Büyük Selçuklu arasında gerçekleşen bir savaş olacak. E, bu yüzden tabii ki Anadolu'nun e, ele geçirilmesi noktasında bir mücadele yaşandığını ifade edebiliyoruz. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru olur. Bu sebeplerle cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olur.
Yukarıdaki savaşlardan hangileri Türk İslam devletlerinin Bizans ile yaptığı savaşlar arasındadır? Arkadaşlar Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklu ve Gazneliler arasında gerçekleşmiştir. Dolayısıyla Bizans ile yapılan bir savaş değildir. Pasinler Savaşı bin kırk sekiz yılında Büyük Selçuklu ve Bizans arasında gerçekleşecek. Büyük Selçukluların zaferiyle sonuçlanacaktır. İkinci öncülümüz doğru olur. Katvan Savaşı ise Büyük Selçuklu ve Karahitaylar arasında gerçekleşecek arkadaşlar. Yani yine Bizans ile yapılan bir savaş değildir. Bu yüzden cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı olur. Büyük Selçukluların yukarıdaki devletlerin hangileriyle hakimiyet mücadelesi yaşadığı söylenebilir? Arkadaşlar Bizans İmparatorluğu ile tabii ki hakimiyet mücadelesi yaşamıştır. Özellikle Anadolu noktasında. E, Pasinler, Malazgirt gibi önemli savaşlar Bizans ile gerçekleşecek. Dolayısıyla doğru. Gazneliler ile Horasan bölgesiyle alakalı mücadeleler yaşanacak arkadaşlar. Nesa, Seras, Dandanakan gibi önemli savaşlar yaşanacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de olur. Ancak Tolunoğulları Büyük Selçuklu Devleti'nin tarih sahnesine çıktığı dönemde zaten yoktu arkadaşlar. Daha öncesinde yıkılmıştı. Bu sebeple üçüncü öncülümüz olmaz. Bu yüzden cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olur.